Arkadaşlar merhaba. Bir önceki derste taramamızı yaptık. Sonuçlar hakkında da konuştuk. Bu derste artık ilk saldırımızı yapalım. İlk saldırımızı burada yirmi bir portu üzerinde bulunan F T P servisi üzerinde yapacağız. Bu F T P servisinin kendine has bir versiyonun olduğunu konuştuk. Bu versiyonda bir açık var mı diye kontrol edeceğiz bu derste. Ama öncesinde burada anonim girişe izin veriliyor ne demek? Bunun hakkında bir konuşalım. Burada yeni bir terminal açtım. Buraya gelip F T P yazdıktan sonra hedef bilgisayarın veya sunucunun I P adresine girersem benden bir kullanıcı adı istiyor bağlantı için. Kullanıcı adı buradaki Anonymous yazısının aynısı. Kopyaladıktan sonra Control Shift V ile yapıştırabilirim. Enter'a basıyorum. Bir de şifre istiyor. Şifreyi yazdığınızda gözükmez. Buraya da bu kullanıcı adının aynısını yazıyorum. Kullanıcı adı Anonymous, şifre de Anonymous. E bazen Anonymous yazdığınızda kabul etmezse hiçbir şey yazmadan da Enter'a basabilirsiniz. Çünkü sunucular bunu kapatmayı unuttuğunda genellikle şifresi olmuyor. Şu anda F T P ile sunucuya bağlandık. Mesela buraya put yazarsak ve kendi bilgisayarımızdan bir dosyanın lokasyonunu yazarsak bu F T P aracılığıyla sunucuya bir dosya yükleyebiliriz. Veya get yazarsak bu sunucudan bir dosya indirebiliriz. Şimdi F T P'nin içerisindeyiz. Genelde bu F T P içerisindeki komutlar Linux'a yakın yakınadır. Mesela L S çalıştırayım. Burada bir klasör yok ama olsaydı gösterirdi. Mesela P W D çalıştırayım, bulunduğum klasöre göreyim. Başlangıç klasöründesin diyor. Yani biz F T P ile sunucuya erişim sağlayınca aslında bu sunucuyu hacklemiş olmuyoruz ama bu da sunucu için aslında bir risk faktörü. Çünkü burada gerekli dosyalarla ilgili işlemleri yapabiliyoruz. Tabii bu işlemleri yapabilmek için de bu sunucunun bize bir erişim vermiş olması lazım. Ki bunu kapatmayı unutan biri muhtemelen bu erişimi de açık bırakmıştır ve buradan biz dosyalarla alakalı işlemleri yapabiliriz. Şimdi burayı kapatayım. Buradan çıkmak için bu arada exit yazabilirsiniz. Clear yazıp burayı temizliyorum. Şimdi bizim asıl konumuz bu versiyonda bir açık var mı? Neden bu versiyondaki açığı biz merak ediyoruz? Çünkü bunun açığını bulursak biz sunucunun tamamını hackleyebiliriz. Sadece bir servisten kaynaklanan bir versiyon hatasından, versiyonun açığından biz bütün sunucuya erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi buradan Firefox'u açayım. Google'a gidelim. Versiyon burada yazıyor. Bunu bir kopyalayayım. Bakayım acaba bir açık var mı bunda? Control V diye yapıştırıyorum. Zaten exploit diye çıktı.
Bunu yazdıktan sonra buradan Rapid yediye girmenizi istiyorum. Neden buna giriyoruz? Bu Rapid yedi Metasploitable'ın geliştiricisi. Aynı zamanda Metasploit Framework diye de bir araçları var. Dünyada en çok kullanılan pentest aracı diyebilirim. Mesela bu versiyonla ilgili şu bilgiler var. Demiş ki disclosed. Bunun iki bin on birde açığı bulundu. iki bin on sekizde de bu açığı sömürebilmek için bir kod yazıldı diyor. Aşağıda da bizim bu açığı sömürebilmemiz için bir modül oluşturulmuş. Tabii bu modüllerin içerisinde de kodlar çalışıyor. Sadece Metasploit bize bunu daha kolay hale getiriyor. Böyle adım adım ilerleyerek gerekli exploit'i sağlayabiliyoruz. Peki bu açığı sömüren kod ne? Ona da bakabiliriz. Bir geri geleyim. Burada ExploitDB diye bir site var. Bu da çok kullandığımız, sızma testlerinde aşırı aşırı kullandığımız bir site. Burada V S F T P D iki nokta üç nokta dört için oluşturulmuş bir arka kapı ile erişim sağlama kodu var. Mesela burada basit bir Python kodu yazmışlar. Kısa olduğuna bakmayın. Gerçekten bir açığı, bir sunucuyu hackleyebilmek için yeterli. Biraz Python bilginiz varsa ve bu modüllere biraz biraz hakimseniz çok rahatlıkla bu kodu anlayabilirsiniz. E şunu göstermek istedim. Burada Metasploit'in bize ayırdığı modüllerin altında çalışan kod aslında bu. E bunu sadece Python'la mı yazabiliriz? Yok. İşte C ile yazarsın, C plus plus ile yazarsın, Ruby ile yazarsın. Değişik dillerde bunu yazabilirsin. Şimdi burayı kapatıyorum. Bizim asıl ilgileneceğimiz yer burası. Bizim bu modülleri çalıştırabilmek için Metasploit Framework'e ihtiyacımız var. Onu da çalıştırabilmek için terminale geliyorum. Ne olur ne olmaz bir yetkimi yükselteyim. Yetkimi yükselttikten sonra buraya yazmam gereken şey M S F console. Bu şekilde yazılıyor. Kali'nin içerisinde yüklü gelen bir araç. Yazdıktan sonra Enter'a basınca benim için şu anda Metasploit'i başlatıyor. Evet, şöyle bir logo koymuşlar. Bunlar sürekli değişebilir. Bazen saatte bir değişiyor, bazen günlük olarak değişiyor. İçerisinde iki bin dört yüz altmış bir tane açık barındırıyormuş. Mesela buradaki bizim aradığımız açık neyin üzerindeydi? Bunun üzerindeydi. Bunu kopyalayıp direkt Metasploit üzerinde de aratabilirim. Search yazdıktan sonra bunu buraya yapıştırırsam ve Enter'a basarsam bununla alakalı bana ilgili sonuçları getiriyor. Bu bizim erişim sağlayabilmek için yazılan arka kapı modülümüz. Bunu buradan da kullanabiliriz. Ama bizim asıl işimiz buradaki modülleri anlayabilmek. Şimdi tek yapmamız gereken buradaki komutları teker teker kopyalayıp terminale yapıştırmak.
Geldim, bunu buraya yapıştırdım. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Burada bakın, bu modülün içerisine ben şu anda girdim diyor. Şimdi tekrardan Firefox'a geliyorum. Komutları sırasıyla yazıyorum. Başka yaptığım hiçbir şey yok. C T R Shift V deyip bunu da yapıştırdım. Benim için şu anda hedefleri gösterdi. Buraya geldikten sonra bu sefer de set target'ı çalıştıracağım ama set target yazdıktan sonra bana bir target I D, bir hedef I D vermen gerekiyor diyor. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve hedef I D zaten burada bir tane I D var, o da sıfır. Gelip buraya set target sıfır yazıyorum. Şu anda hedef olarak I D sıfırı belirledi. Bundan sonra ne yapıyormuş? Show options diyormuş. Onu da bir kopyalayalım. C T R Shift V deyip yapıştıralım. Şimdi burada bizim karşımıza birkaç tane metin çıktı. Bunların anlamları şu. Burada report dediğimiz bizim hedef sunucuda bağlanacağımız port yirmi bir. Buradaki rehost yazan yerde bizim hedef sunucunun I P adresi. Fakat gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yazmıyor. Biz buraya hedef sunucunun I P'sini yazarak o sunucuyla bir bağlantı kurmaya, bir session açmaya çalışacağız. Buraya nasıl bir hedef I P yazarım? Herhangi bir şey yazmamış. Şu şekilde yapıyorum. Set rehost yazdıktan sonra aynı şekilde küçük harfle de yazabilirim. Burada sıkıntı yaratmaz. on nokta sıfır nokta iki nokta on iki hedef sunucunun I P adresini yazıyorum. Enter'a bastığımda bakın rehost'u şu anda ben on nokta sıfır nokta iki nokta on iki yaptım diyor. Tamam, tekrardan bir show options diyerek değişmiş mi görelim. Bakın az önce burada bir şey yazmıyorken şu anda hedef I P burada yazıyor. Bunu da gördüğümüze göre yapmamız gereken son bir şey kaldı. Tekrardan Firefox'a geliyorum. Bana diyor ki exploit çalıştır. Bunu kopyalıyorum. Buraya geliyorum ve C T R Shift V ile yapıştırıyorum. Enter'a bastığımda benim için şu anda bir bağlantı oluşturuyor, bir komut satırı oluşturuyor. Bakın diyor ki ben senin için bir bağlantı, bir oturum oluşturdum. Session oturum demek. on nokta sıfır nokta iki nokta dokuzdan, yani bizim kullandığımız bilgisayarın lokal I P'sinden hedef sunucunun I P'sine bir bağlantı oluşturmuş. Tamam. Bizim yapmamız gereken işlemler bu kadar. Ben şimdi sunucuyla ilgili işlemlere geçmeden önce burada bir ne yaptığımızı tekrar etmek istiyorum. Çünkü ilk yaptığınızda anlamayabilirsiniz. Biz ne yaptık? Önce bir açık bulduk. Bu versiyonda bir sorun var mı diye arattık. Ve bu açığı sömürebilmek için bir modül bulduk.
Modülü kullanabilmek için M S F konsolu çalıştırdık. M S F konsolu çalıştırdıktan sonra burada use, kullan deyip bu açığı sömürecek modülü buraya yazdık. Sonrasında, e, show targets deyip hedefleri gösterdik. Bu arada bunu yazmanıza da gerek yok. Bundan dolayı gerek yok. Ya buraya yazdığınız zaten otomatik olarak alıyor. Yani şunu demek istiyorum. Show targets demeden de direkt, e, burada show options deyip show options deyip şunu görseniz, sonra işte set rhost on nokta sıfır nokta iki nokta on iki deyip buradaki rhost'a bir I P atasanız yeterli. Bunu da yaptıktan sonra son olarak ne yaptık? Exploit deyip bu modülü kullanarak bu açığı sömürdük. Şimdi ben buraya gelip L S yazarsam karşıma bir sürü klasör çıkıyor. Klasörler fark ettiyseniz, e, Linux'ta kullandıklarımız da aynı. E, çünkü ne yaptık? Biz hedef bilgisayarı Ubuntu tabanlı seçtik. Bu arada da hani diyebilirsiniz hep Ubuntu olmak zorunda ama tabii ki değil. E, Windows'ta kullanabilirler, macOS'ta kullanabilirler ama genelde sunucuların çoğu Linux kullanır. Neden? Ücretsiz diye. Ne yapabilirim ben şimdi burada? Mesela C D user yazıp user klasörüne girebilir miyim? L S çalıştırayım. Bakın user klasörünün içerisindeki dosyaları, klasörleri görebiliyorum. Aynı şekilde daha önce gördüğümüz touch komutunu kullanarak, e, bir dosya oluşturabilirim. Tekrardan L S çalıştırayım. Mesela şu anda hack nokta T X T adında bir dosya da oluşturdum. Yani buradan ben her şeyi yapabilirim. İstersem gelirim buradaki dosyaların tümünü silerim. İstersem buraya bir dosya yükleyebilirim. Mesela root klasörün içerisinde sıkça kullanılan bir dosyanın içerisinde bir trojan yerleştirip ben bu arkadaşların sistemini tamamen izleyebilirim. Ama bizim buradaki asıl hedefimiz, eğer bir sızma testi gerçekleştiriyorsak bu sunucuya sızabilmemiz, sonrasında da ne kadar süre erişim sağlayabileceğimiz. Asıl önemli olan bu. Yani hackleyip burayı komple silseniz neye yarar? Çünkü bunu sildiğinizde sunucunun yedeği varsa adam tekrardan yapılandıracak zaten. Güzel, şimdi F T P açığının nasıl ekleneceğini konuştuk. Bir sonraki derste daha başka hackleme yöntemleri var mı? Ee, başka çalışan servislerin versiyonlarında açıklar var mı? Bunlar hakkında konuşalım. Şimdi burada bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.